Merhaba, ben Tuna Eroğlu, metalurji ve malzeme mühendisiyim. CRS Metalurji yönetici ortağıyım. Uyumsoft girusticari programını Mart 2023 tarihinden itibaren kullanmaya başladık. Aldığımız destekle geçiş sürecimiz çok hızlı ve kolay bir şekilde tamamlandı. Tüm ekip 2 ay içerisinde tamamen programı yönetebilir hale geldik. Ayrıca online eğitimlerle istediğimiz zaman kolayca video desteğiyle ilerleme kaydettik. Girus ticari yazılımı kullanmaya başladıktan sonra özellikle cari hesap kayıtlarımız, finansal kayıtlarımız, banka ve ödeme işlemlerimiz daha hızlı ve doğru şekilde ilerlemeye başladı. Fatura ve irsaliye sistemleriyle raporlamalar bizlere farklı bakış açıları kazandırdı. Şu an Uyumsoft'tan aldığımız e-fatura, e-arşiv, e-irsaliye gibi dijital dönüşüm hizmetleri ve girusticari içerisinde yer alan muhasebe yönetimi, dış ticaret yönetimi, stok yönetimi, satın alma ve satış yönetimi modülleriyle işletmemiz rekabette fark yarattı. Hızlı ve kaliteli büyümek isteyen tüm firmalara girusticari programını ve tüm e-belge uygulamalarını tavsiye ederim.